Kızım oraya gitmemizi istedi. Gittiğimiz zaman da kızım dedi ki başka bir yere gitmemize gerek yok dedi. Biz öyle başladık. Referansım kızım. Öğretmen kadromuz çok iyi. Burada ilave etmek istediğim şey şu: akademik başarının yanında çocuklarla empati ve onların eksiklerini görüp tamamlayan bir kadro var. Bu da çok güzel. Yani bizim istediğimiz bir şey. Beş Yıldız Yayınları oldukça iyi ve daha önceki çocuklarımda da tercih edilen bir yayındı. Zorlayıcı, yine başarıyı arttırıcı bir yayın olarak görüyorum ben. Diyorum, çocuğumdaki gelişmeyi görüyorum. Benim için referansım çocuğumun mutluluğu, oraya güzel, sevgiyle, mutlulukla gidiyor olması ve bunu ben de Nihan'da yakaladım. O nedenle bizim için doğru yer beş Yıldız. <laughs> Ben de teşekkür ederim.